Hocam ben on sekiz yıllık evliyim.
Allah huzur versin.
Eşimin e, durumu olduğu halde, atıyorum işte evi, arabası, arsası, ona ait mal varlığı olduğu halde e, sürekli bizi ev geçindirmekten kısıtladığı için ya da işte çocuklarımın ihtiyacını tam anlamıyla yerine getirmediği için ben de çalışmak zorunda kalıyorum. Ve sürekli cimrilik huyu olduğu için bu evlilikten çok yoruldum ve boşanmak istiyorum. Bunda çocuklarımla alakalı ya da işte eşimle alakalı kul hakkına girer miyim? Ee, boşandığımda işte ne bileyim bir harama gitmiş olur muyum? Yani bir haram bir şey yapmış olur muyum diye merak ediyorum.
Ee, yani eşinizin ilgisizliğinden dolayı mı diyorsunuz? Maddi anlamda ben de yıpranıyorum, öyleyse bu evliliği sürdürmeye gerek yok diye mi? Yoksa daha başka evliliğinizi olumsuzluğa sürükleyen efendim şiddettir, hakarettir, kötü bir durum var mı? Sadece maddi olarak destek olmadığı için mi boşanmak istiyorsunuz?
Ya maddiyatta da maneviyatta da destek olmadığı için, beni tek başıma bıraktığı için yoruldum zaten.
Anladım, anladım. Evet hocam.
Şimdi efendim bu nikah meseleleri çok nazik konulardır.
Evet.
Bizim hocalarımız bunun yüzünden <laughs> içeride yattılar çok. Ama biz e, bu nikah konusuyla ilgili konferans verdik. İzmir'den tüm, tüm Türkiye'ye dolaştık ve açıkça söyledik. Kanunları asla ihlal etmedik. Medeni kanunumuz resmi nikahtan sonra her Türk vatandaşı istediği dini merasimi icra edebilir der. yüz on birinci maddesinde. Bundan dolayı e, Yahudi Yahudi nikah kıyabilir, Hristiyan kilise kıyabilir, Müslüman da dini nikahını kıydırabilir.
Kilise töreni yapabilir.
Kanunen hak vardır. Ben o özel hayatta olanı şimdi arz edeceğim, söyleyeceğim. Buna dair bu konferanslarım çok ilgi gördüğü için ceza hakimlerine de incelettim ayrıca. Mutlu Evlilik'te kitap yazdım. Ee, onu da gene e, vakfa bağışladım. Orada okusun bu hanımefendi kardeşimiz. Ee, şimdi evlendikten sonra evin geçim şartlarını sağlamak kocaya aittir. Ve alel mevludi lehu rizkuhunne ve kisvetuhunne bil ma'ruf. Allah'ın emri böyledir. Giyim, kuşam, yeme, içme, ev tedarik etme, ev masrafları kocanındır. Kocaya aittir. Evet, koca bunu sağlamak zorundadır. Sağlamazsa kul hakkını yer koca. Çocuğunun hakkını yer, karısının hakkını yer, kul hakkıdır. Allah da onu,
Kocanın cimriliği boşama sebebi midir?
hayır, onu işte onu söyleyeceğim yani.
Kadına boşanma hakkı verir mi?
Or, oraya geleceğim.
Yoruldum diyor, yıprandım manevi olarak diyor.
Yok. Bence Boşanmak son derece veballi bir iş. Haksız yere boşanmaktan arş-ı âlâ silkinir diyor. Yehtezzü lizâlikel arş. Hadis-i şerif bu.
Allah Allah.
O kadar veballi bir iştir. Şeytanın en büyük yaptığı şey yuva yıkmaktır. Onun için evlendikten sonra son derece mesela eşiyle hiç birleşemiyor adam, iktidarsız. Bu doktor raporu sabit olursa boşama sebebidir karının.
Kadına boşama hakkı o zaman verir.
Veya dinsiz iman etmiyor. Boşama sebebidir zaten. Bu e, şiddet dövme sebebi e, mesela e, dini emirleri yerine getirmemekten dolayı e, ve izuhunne vehcuruhunne oku alt tarafını vadribuhunne var.
Şiddet, dövme şu bu. Evet. Vadribuhunne.
Değil mi?
Evet.
Bu dini şeyleri yerine getirmek için, eğitmek için son çare olarak böyle şeyler vardır. Böyle değil de çok zulmediyorsa, çok çekilmeyecek şekildeyse, efendim içim almıyor, işte efendim şey, yok yok o kadar değil, çekilmeyecek şekilde, medeni kanunda da öyledir.
Hakim kararıyla
Çekilmeyecek derecede geçimsizlik ayrılma sebebidir. İslam'da da artık kimse bunu dayanamaz şeklindeyse o zaman kadının boşanma hakkı vardır ama bunu da kendi değil, kadıya gidecek.
boşama. Yani ben,
Kadıya ispat edecek, o ayıracak.
evet.
Boşanma hakkı erkek, erkektedir. Sadece e, bu e, şey konularında e, hakime ait olur. Erkektedir, kocadadır. Bence e, öyle ruhlarımız
Bu hanım kardeşimiz yuvasını yıkmasın o zaman.
yıkmasın, sabretsin, cennet sebebidir.
Değil mi?
Evet, evet.
Derecesi yükselir. Evet. Ee, Cevat Akşit hocamızla sohbetimiz devam edecek. Kısa bir aranın ardından biz Kanal yedi ekranlarında Başakşehir Sular Vadisi'nde programımız devam edecek inşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.